Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de Minecraft Java indiriyoruz. Hatta şöyle tutayım, kayıt kapanmasın. Önceden kapanmıştı kayıt. Arkadaşlar bu arada Minecraft Java Java'yı açamıyorum nedense. Ama şöyle göstereyim size. Şu mouse'a tıkladığınızda şöyle mouse açılıyor. Şimdi evet, Minecraft Studios gördüğünüz gibi açılıyor. Bakın, bu modu indirmek için gerekli olan uygulama Play Store'dan kaldırıldığı için ben size bunu nerede göstereceğim derseniz ben size bunu birazdan göstereceğim, nereden indirip kolayca oynayabildiği onu yani kolayca oynayabileceğinizi göstereceğim. Ama gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi açılsın, göstereyim size. Bir dakika, şuna birazcık tıklamam lazım klavyeyle. Ha tamam. Tıkladıktan sonra bakın şimdi. Hadi Mojang. Mojang hadi. Hadi Mojang, açar mısın Mojang? Mojang açar mısın lütfen? Mojang. Mojang. Açar mısınız lütfen kapıyı? Abicim niye dondu bu? Niye donduğunu ben de anlayamadım. Evet, bakın arkadaşlar, inanmayanlar için şöyle zaten kendisi kendiliğinden oyuna girdi. Ç- şöyle tek oyunculu, çok oyunculu ve Java Edition diyor. Bu modda arkadaşlar istediğiniz sürümü oynayabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Şimdi ben oynaya basmayacağım, daha da tam tersi buradan çıkacağım ve indirilmesini gö- göstereceğim arkadaşlar. Evet, gerekli olan uygulama Poja Launcher. Launcher yazıyor ya bak, Poja. Bu arkadaşlar, ama bunu gelip Play Store'a yazdığınızda, peki şu Poja'yı sileyim. Heh, tamam. Çünkü sos çok ses geliyor ve çok şey yapıyor. Şimdi Minecraft, bir dakika. Poja.
Poja Launcher bak. Poja Launcher yazdığımızda gördüğünüz gibi çıkmıyor ve Play Store'dan kaldırıldığı iddia ediliyor. Genelde Play Store'dan kaldırılıyor ama siz Chrome'dan çok kolay bir şekilde indirme yapabilirsiniz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben de Chrome'dan indirdim. Onu size söyleyeceğim. Bakın. En üstte en üsttekini en üsttekini görüyor musunuz? Poja Launcher A P K. Poja Launcher A P K'ya tıklıyoruz. Tam indire geliyoruz bak. Tam indir. Tam indirdeki Poja Launcher A P K'ya tıklıyoruz. Tam indirdekine tıklıyoruz. Daha sonra buradan indire basıyoruz arkadaşlar. Ben de tabi indirili. Siz buradan in, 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 indir, indiriyorsunuz ve sizi bu indirilenler kısmına atıyor. Aç derseniz eğer. İndirilenler kısmında da arkadaşlar bunu normalde kur, kuramıyorsunuz arkadaşlar. Dosya, dosya lazım oluyor. Ama benim size bir önerim arkadaşlar. İlk Google'u seç, se, seçtim ben bunda. Daha sonrası dosyalar dosyalar şeyi seçtim. Bakın hatta dosyalara bakalım benden. Bakın ben dosyalardan, evet bak, Poja Launcher A P K gördüğünüz gibi. Dün indirmiştim. Dosyalara kopyaladım ve buradan ondan sonra birlikte açtan. Eğer Happy modunuz varsa olur. Happy modunuz yoksa olmaz arkadaşlar. Happy moda Happy modu indiriyoruz. Happy moda giriyoruz. Happy moddan Poja Launcher'a Poja Launcher indirilsin mi diyor zaten. Girdiğiniz anda size. Girdiğiniz anda karşınızda da öyle diyor. Siz de onu kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Ve indiriliyor arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi sürüm kurmayı filan da merak ediyorsanız eğer. Bakın. İlk olarak ben tableti böyle tutuyorum ama düz tutmam gerekiyor galiba. Evet, tableti düz tuttum. Şimdi arkadaşlar sürümü ayarlamak istiyorsanız benim ekranımdaki gördüğünüz kocaman kalem logosu var ya, şu kalem. Kaleme tıklıyorsunuz. Daha sonra sürüm yazıyor, bak sürüm. Sürüm yazıyor. Genel kontroller Genel kontrolleri falan buradan ayarlayabilirsiniz. Ben bunları ayarladım arkadaşlar. Buradan sürüm sürümlere tıklıyoruz ve evet arkadaşlar bir yirmi bir sekize kadar, yani Minecraft'ın son sürümüne kadar sürümü seçip oynaya tıkladığınızda bir şey indiriliyor. Ve indirildiği anda oynamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.